Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün TOCA LİFE: WORLD trailer'ı izleyeceğiz. Ben bunu biraz geç yükledim, özür dilerim. Hadi o zaman başlayalım. Başlamadan önce abone olup like atmayı, bildirim tümünü açmayı unutmayın. Çok heyecanlıyım. Hadi o zaman başlayalım. İncelemeyi de izleyeceğiz. Çok, çok güzel arkadaşlar. Bayıldım. Gerçekten bayıldım. Yataktan kalkacak. Evet. <gasps> Yeni televizyon. Çok güzel. Bayıldım. Gerçekten bayıldım. <coughs> Evet. Banyoya bayıldım yalnız. Ne? Arkadaşlar. Bir dakika, düşündüğüm şey mi? Çiçek. İnanmıyorum, yeni çiçek de gelecek. Aşırı güzel arkadaşlar. Bir şey demiyorum. Neyse, izlemeye devam edelim. Evet. Yeni yüz ifadesi de gelecek arkadaşlar. Evimize spa koyabileceğiz. Gerçekten bayıldım yani. Ben şok. Şok yani. Şok. Çok güzel. Yeni banyo da gelecek. Spor aletleri falan da gelecek.
Ay. Ne yapıyorsun? Nerede? Niye dağıttın her yeri? Allah'ım yarabbim, dağıttı gidiyor. Toplasana onları. Evet arkadaşlar, bitti. Şimdi detaylı incelemeye geçelim. Ay dur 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 dur. Şimdi yeni trambolin gelecek. Böyle bir tane süs gelecek. Sonra spor aleti 15 diye bir şey gelecek işte. Sonra bir tane masa gelecek. Sonra yatak gelecek. Sonra banyo gelecek. Sonra yeni halı gelecek, taşlı. Sonra yeni böyle masa gelecek. Dörtlü masa gelecek. Böyle süsler falan gelecek. Ağaç gelecek. Evet, başlayalım. Şöyle girişim. 100 tane eşya var. Böyle. Siz burayı durdurup bakabilirsiniz. Yani okuyabilirsiniz. Evet, salona geçelim. Salonda yeni bir tane tepsi gelecek. Masa gelecek. Sonra bir tane puf gelecek. Koltuk gelecek. Yeni yastıklar gelecek. Yeni, yeni şey gelecek. Işık gelecek. Sonra çiçek gelecek. Asmalık gibi bir şey. Sonra dörtlü masa gelecek. Çiçekler gelecek. Halı gelecek. Yatak odasına bakalım. Yeni böyle şey, hani yere serersin ya halı gibi, o gelecek. Sonra erkekler için böyle koluna taşırsın ya, o gelecek. 15'te 5 gramlık şey gelecek. Sonra ışık gelecek, lamba gelecek, masa gelecek tahta. Sonra yeni ışık gelecek, buluttu. Şöyle bakın, göstereyim. Şöyle bir tane ışık gelecek. Sonra böyle süs gelecek. Yeni bir tane içecek dolabı gelecek. Trambolin gelecek. Toplar gelecek. Banyoya geçelim. Banyoda böyle bir şey gelecek. Adını unuttum. Şöyle bir şey gelecek. Yatak gibi bir şey. Ondan sonra lavabo gelecek. Yeni şey adı ya, tablo gelecek. Çiçek gelecek. Banyo gelecek.
Spa, şu spa işte. Ondan sonra çaydanlık gelecek, fincan. Bayıldım gerçekten. Sonra bir tane daha masa gelecek. Sonra halı gelecek böyle. Sonra şu lamba gelecek. Şöyle bir şey var ya şeyin üstünde. Bir tane onu anlamadım ne. Set your. Buradan da çiçekler. Böyle. Yeni çiçek daha gelecek bakın. Bir tane daha masa gelecek. Bayıldım gerçekten. Bir tane daha çiçek gelecek. Saat var. Saat zaten biliyorsunuz bir tane siyah saat var. <gasps> Yeni çiçek gelecek. Bakın bir sürü çiçek geliyor. Yatak gelecek. Televizyon gelecek böyle. Koltuk gelecek. Bir tane çiçek gelecek. Bu telefon zaten biliyorsunuz hani Dilara. Böyle içecekler gelecek arkadaşlar. Bir tane daha çiçek gelecek. Sonra böyle. Aa arkadaşlar çikolata eklenebilir. Çünkü o bölümde çikolata yoktu galiba. Böyle. Çiçekler. Evet bir dakika. <gasps> Yeni duvarlara bakın. <gasps> Yataklara bakın. Bayıldım. Raflara bakın. Bayıldım. Çok güzel. Evet. Evet yeni banyo gelecek. Böyle tablo. Yeni düz ayna gelecek. Bakın böyle. Ondan sonra çiçek gelecek. Arkadan geldiği sesten özür dilerim. Ondan sonra böyle bir tane şey gelecek. Merdiven gelecek. Merdiven gibi bir şey. Hayvanlar gelecek galiba. Sonra yeni bir tane dolap gelecek. Bir tane de şöyle bir tane dolap gelecek. Ben size dolapları göstereyim. Bir dakika. Şöyle bir tane dolap gelecek. Bir tane de şöyle bir dolap gelecek. Radyo da gelecek. Düz ayna dediğim bu. Perde gelmişti o.
Ondan sonra devam edelim. <gasps> Mutfağa bakın. Bayıldım. Çekmeceli mi? Çekmeceli mi? Ölebilirim ben arkadaşlar. Gerçekten öyledir. Çekmeceli mi? <gasps> İnanmıyorum. Bağırmak istiyorum ama bağıramıyorum yani. Masa gelecek, sandalyeler gelecek. Yaşasın. Bulutlu halı gelecek. Çok güzel. Durdurup da bakabilirsiniz nereler geleceğine. Yastık da gelecekmiş. Böyle bir çoğunu gördük zaten. Before ve after. Ben evimi tekrardan tasarlayacağım arkadaşlar buna göre. Bayıldım gerçekten. <gasps> Dolapta gelecekti, gördünüz mü? Bir dakika. Tekrardan sarayım. Bir dakika. Yatak odasına dolapta gelecek. Gerçekten çok güzel. Yoruluyor. Yorula yorula şeyler yapıyorsunuz ya. Tarak gelecek. Şampuan zaten var. Böyle durdurup bakabilirsiniz. Sonra böyle suluk var. <gasps> Lambayı gördünüz mü? Çok güzeldi. Narin'in saçını gerçekten çok beğeniyorum. Ama kullanmayacağım. Nari niye düzeltmiyorsun gerçekten ya? Sana hiç yakışmıyor Nari. Neyse. Evet arkadaşlar, incelememiz de böyleydi. Eminim videomu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı, bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın canlarım. Kalp, kalp, kalp. Hoşçakalın. <laughs> Uh-oh. Ya. Bye bye.